Kıymetli kardeşlerim, ahir zamanla ilgili konuşulduğunda insanların zihnini en çok meşgul eden konulardan biri Mehdi meselesidir. Ve bu konunun merkezinde hep aynı soru vardır. Eğer Mehdi gelecekse neden çıkıp kendini açıklamıyor? Bugünün dünyasında insanlar şuna alışkın. Kim olduğunu ilan edenlere, kendini öne çıkaranlara, gücünü gösterenlere. Ama hadislerde anlatılan Mehdi profili bu anlayışın tam tersidir. Çünkü hadislerde Mehdi, sessizdir, geri durur, iddia etmez, kendini öne çıkarmaz. Bu da birçok insanın kafasını karıştırır. Eğer hak ise neden gizli? Eğer doğru ise neden açık değil? Eğer Allah'ın seçtiği bir kul ise neden kendini saklıyor? İşte bu soruların cevabı iman ile hikmet arasındaki ince çizgide saklıdır. Bugün etrafımıza baktığımızda şunu görüyoruz. Kendini Mehdi ilan edenler var, insanlardan biat isteyenler var, dini bir güç aracına dönüştürenler var. Ama dikkat edin, hadislerde anlatılan gerçek Mehdi bunların hiçbirini yapmaz. Ve işte bu video tam olarak şu soruya cevap arıyor. Mehdi neden kendini açıklamaz? Bu suskunluğun arkasındaki ilahi hikmet nedir? Bu sorunun cevabını verdiğimizde, sahte iddialar kendiliğinden çökecek. Hak ile batıl arasındaki fark netleşecek. Ve belki de en önemlisi, bizim nerede durduğumuz ortaya çıkacak kardeşlerim. İslam'da çok temel, çok sarsıcı bir ölçü vardır. Hak iddia edilmez, hak sahibine verilir. Bu ölçüyü anlamadan Mehdi meselesini anlamak mümkün değildir. Peygamberler tarihine bakın. Hiçbir peygamber insanlara ilk söz olarak şunu söylememiştir. Ben peygamberim, bana uyun. Onlar ne yaptı? Önce ahlak gösterdiler, önce adaletle tanındılar, önce güven verdiler. Sonra insanlar sordu. Bu sözler kime ait? Ve işte o noktada hakikat ortaya çıktı. Mehdi aleyhisselam da bu ilahi sünnetin devamıdır. Hadislerde özellikle vurgulanan bir nokta vardır. Mehdi kendisine biat edilmesini istemez. Hatta bazı rivayetlerde şu detay geçer. İnsanlar ona yönelir, onu tanır ama o geri durur. Bu ne demektir biliyor musunuz? Gerçek hak zorla alınmaz. Gerçek hak sahibini bulur. Bugün biri çıkıp ben Mehdi'yim diyorsa, aslında hadisler daha baştan o kişiyi elemiştir. Çünkü Mehdi, makam isteyen değil, ün arayan değil, güç toplayan değil, tam aksine, bu yükten korkan bir kuldur. Alimler der ki, Mehdi'nin geri durması, acziyet değil, sorumluluk bilincidir. Çünkü Mehdi olmak, şerefli olduğu kadar ağır, büyük olduğu kadar korkutucu bir vazifedir.
Bu yüzden Mehdi kendini ilan etmez, İnsanlardan biat istemez, görevi sahiplenmez, görev ona yüklenir. İşte bu, sahte ile gerçeği ayıran en büyük ölçüdür. Sahte olan, bana uyun der. Gerçek olan, ben kimim ki diye geri durur. Kıymetli kardeşlerim, tarih boyunca en çok istismar edilen konulardan biri Mehdi meselesi olmuştur. Çünkü bu konu, umut taşır, kurtuluş vaadi barındırır, zor zamanlarda insanları etkiler. İşte tam da bu yüzden sahte iddiacılar bu alanı kendilerine zemin yapmıştır. Tarihe baktığımızda kendini Mehdi ilan edenler, insanlardan biat isteyenler, bana uymazsanız helak olursunuz diyenler hiç de az değildir. Ve dikkat edin, hepsinin ortak bir özelliği vardır. Hepsi kendini ilan etmiştir. Oysa hadislerde anlatılan Mehdi profili bunun tam tersidir. Alimler bu noktada çok net bir ölçü koyar. Gerçek Mehdi'nin alameti Mehdi olduğunu söylememesidir. Bu ölçü çok sarsıcıdır. Çünkü bugün biri çıkıp ben Mehdi'yim dediği anda hadisler o kişiyi zaten elemiştir. İşte Mehdi'nin kendini açıklamamasının en büyük hikmetlerinden biri budur. Sahte olanlarla gerçeğin ayrılması. Eğer Mehdi açıkça kendini ilan etseydi, sahte iddiacılar çoğalırdı, fitne büyürdü. İnsanlar hak ile batılı ayıramazdı. Allah Teala ümmeti bu fitneden korumak için gerçeği sessiz, sahteyi gürültülü kılmıştır. Bugün etrafınıza bakın, en çok bağıranlar, en çok kendini anlatanlar, en çok ben diyenler, hadislerin işaret ettiği çizginin çok dışındadır. Mehdi ise geri durur, susar, bekler ve bu suskunluk en büyük alametlerden biri haline gelir. Kardeşlerim, unutmamamız gereken çok temel bir hakikat var. Bu dünya bir imtihan yeridir. Eğer her şey apaçık olsaydı, hak ile batıl net biçimde ayrılmış olsaydı, doğru olan herkes tarafından zorunlu olarak kabul edilseydi, imtihan olmazdı. İşte Mehdi'nin gizliliği bu imtihanın bir parçasıdır. Allah Teala insanları akıllarıyla, vicdanlarıyla, niyetleriyle sınar. Mehdi açıkça bilinseydi herkes onun yanında yer alırdı. Ama bu iman değil, çıkar olurdu. Hadislerde geçen şu ifade çok dikkat çekicidir. İnsanlar onu tanımadan yaşar. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Mehdi kalple tanınır, gözle değil, onu tanıyacak olanlar, alamet peşinde koşanlar değil, tarih hesaplayanlar değil, sosyal medyada isim arayanlar değil, basiret sahipleridir. Bu gizlilik, samimi olanla menfaatçiyi ayırır, hak isteyenle güç isteyenin farkını ortaya çıkarır. Kıymetli kardeşlerim, hadislerde Mehdi aleyhisselam anlatılırken üzerinde özellikle durulan bir özellik vardır. Derin bir tevazu ve büyük bir sorumluluk korkusu. Çünkü Mehdi olmak, bir makam değildir, bir üstünlük değildir, bir şöhret hiç değildir. Aksine bu görev, ümmetin en ağır yüklerinden biridir. Alimler der ki, Mehdi bu vazifenin ağırlığını bildiği için geri durur. Bu çok ince ama çok derin bir noktadır. Bugün insanlar küçük bir yetkiyi bile ister, küçük bir makam için yarışır, küçük bir övgü için değişir. Ama Mehdi, insanların kendisine yönelmesinden rahatsız olur. Sorumluluğun büyüklüğünden korkar, ben buna layık değilim diye geri durur. Bu, onun kaçması değil, Allah'tan korkmasıdır. Çünkü bu görev, fitnelerle dolu bir zamanda, insanların birbirine düştüğü bir dönemde adaleti ayakta tutmayı gerektirir. İşte bu yüzden Mehdi kendini açıklamaz, çünkü yükü bilen koşmaz. Bu bize şunu öğretir kardeşlerim. Hakiki önderlik istenmez. Hakiki önderlik yüklenilir. Şimdi çok önemli bir soruya geliyoruz. Madem Mehdi kendini açıklamaz, o halde insanlar onu nasıl tanıyacak? Hadisler bu konuda da çok net bir ölçü verir. Mehdi kendini anlatmaz, propaganda yapmaz, ben Mehdi'yim demez. Ama onun hali onu ele verir. Hadislerde ve alimlerin açıklamalarında şu ölçüler öne çıkar. Adalet zor, zamanda bile adaletten şaşmaz. Fitne karşısındaki duruşu herkes susarken, o hakikatin yanında durur. Dünyaya mesafesi, mal, makam ve övgü onun için bir anlam taşımaz. Ümmeti birleştirmesi bölerken değil, toparlarken tanınır. Yani Mehdi, konuşarak değil, yaşayarak tanınır. Bugün birini tanımak istiyorsan, söylediklerine değil, davranışlarına bak. Çünkü hak, sözle değil, halle anlaşılır. Kardeşlerim, belki de bu videodan sonra asıl sormamız gereken soru şudur. Mehdi neden kendini açıklamıyor değil. Biz hak geldiğinde kendimizi nasıl açıklayacağız? Çünkü Mehdi kendini ilan etmez ama hakikati ilan eder. Biz ise çoğu zaman hakkı bildiğimiz halde susuyoruz, fitneye alışıyoruz, yanlışa bana dokunmuyor diyoruz. Oysa ahir zamanın en büyük imtihanı şudur: tarafsız kalmak. Mehdi'nin gizliliği bize şunu öğretir. Gösterişsiz ol, sessiz ama sağlam dur. Alkış arama, doğruyu savun. Belki sen kimsenin tanımadığı bir müminsin. Küçük bir şehirde sade bir hayat yaşıyorsun. Büyük sözler etmiyorsun. Ama bil ki Allah katında sessiz ama samimi kalpler çok kıymetlidir. Mehdi'nin kendini açıklamaması bize beklemeyi değil, hazırlanmayı öğretir.
Hazırlık nedir biliyor musun kardeşim? Kalbini temiz tutmak, fitneye kapılmamak, hak geldiğinde susmamayı göze almak, yanlışa alkış tutmamayı öğrenmek. Belki Mehdi bugün aramızda, belki değildir. Ama kesin olan bir şey var. Hak geldiğinde nerede durduğun, kimin safında olduğun çok net ortaya çıkacak. Rabbim bizi fitne zamanında basiretli hak karşısında, cesur batıl karşısında susmayan ve ihlasını kaybetmeyen kullarından eylesin. Eğer bu video kalbine dokunduysa yorumlara sadece şunu yazman yeterli. Allah bizi hak üzere sabit kılsın. Bir sonraki videoda buluşmak duasıyla. Kalbini koru, niyetini temiz tut. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.